Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaser. Bugün sizlerle birlikte benim sevmediğim olan korku oyunu oynuyoruz. Ee, şey.
Find something in the game to support my creators.
Kes lan. Neyse arkadaşlar, bugün Death Park iki oynuyoruz arkadaşlar.
Have you already peed in your pants?
Ya sus, ağzına kanca takacağım şimdi, bir sus ya. Neyse arkadaşlar, hemen oyunumuza başlayalım. Ee, ben önceden biraz baktım. Şimdi yeni bir oyuna başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkunç bir oyun ama bak, kenti hastane başladık. Bir ses geliyor. Vallahi bir ses geliyor. Oyunun sesini açacağım. Video kapattım şunu. Kardeşim ağlıyor gibi. Çok ses var lan, kız şunu videonun anası ağlayacak. Ağlama ağlama, dur geliyorum. Geç bunu. Burada bakın fotoğraf var. on iki on bir seksen dokuz şifre. Tabancamız. Uh-oh. Geldi Allah'ın belası. Annen asla geri dönmeyecek, ha ha ha. Dünyalar arasında nasıl seyahat edilebileceğini öğrenmiş gibisin. Sana zaten sana yardımcı olamayacak bir kız kız kardeşim bir daha asla uyanmayacak. Onun aklını çaldım. Seni gidi küçük solucan pipeti. Şalgam pipet. Ne diyorum ben ya? Gülme lan. Öldü. İlaç. O yüzden beni durdurmaya çalışma bile, yakın zamanda görü yakında görüşürüz. Siktir. Lilim. Kardeşim gitti. Şimdi normal dünyaya bir geçelim. Kapı gitti, kapı gitti. Aha. Kardeşim. Onu uyandıramıyorum. Lili dayan, zaten yardım için şey yapıyoruz falan. Hadi bakalım, diğer bölüme geçtik. Eve geçiyoruz. Ev.
Bismillah. Yardım bulmak için evden çıkmamız lazım. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Kapalı. Şu aha el feneri. Bunu alırım. Ya oğlum ama ya beni bir sal ya. Korkuyorum ya. Burası açıldı. Gir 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 gir. Böyle a tabanca mermisi. Ulan ilk oynadığımda da korkuyorum. Şimdi de korkuyorum. Çığlık atarsam özürlü sanmayın beni. Ama burada bir şey buldum. Altıgen anahtar. Anahtarı. Daddy. Açtım. Aha. Açılsana oğlum. Normal dünyaya bir geçelim mi? Evet, şu an normal dünyaya geçtik. Burada ne yapacağım? Dur bir dakika. Aha, burası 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 burası. Şimdi buradaki şifreyi çözeceğiz. üç mü? Oha, ben farklı bir sayı buldum anasını satayım. Normalde şifreyi biliyorum da. Size de şöyle bir göstereyim. doksan bir. Oha, bu sefer şifre her zaman değişik. Bir dakika lan dur. otuz sekiz, şurası da böyle olsun. Şifre her zaman değişik arkadaşlar. Yani sizin çözmeniz lazım. otuz sekiz otuz sekiz kırk beş. Hadi bakalım. otuz sekiz kırk beş koş. Hı. Şimdi Ya Meyra ya. Bir dakika lan, şifre neydi? Ben şifreyi unuttum. Ya telif yiyeceğiz, kapa şu müziği. otuz sekiz kırk beş. İnşallah telif yemeyiz arkadaşlar. Evden çıkıyoruz. Ama normal dünyada değil çünkü bu kapı kapalı. Kırmızı dünyadan çıkacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalbimi tık tık atıyor. Kalbim tık tık atıyor. Çok korkuyorum. Kaydetme tuşu mu var burada? Kaydedebilir miyim? Bir yerde kaydetme bir şeyi vardı. Dur, kaydetmek istiyorum ben. Bir şeyi kaydetmek istiyorum. Oyunumu kaydedeceğim. Hmm. Korkuyorum. Burada bir şey. Ha, ne alalım. Benim ihtiyacıma, diğer dünyada ihtiyacıma yarıyor. Of. Of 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 of. Of, burayı biliyorum. Biliyorum. Hayır ya, hayır hayır, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bas, patladı. Has. Gelme. Gelme. Bas bas, Allah belası. Patlıyor her yer. Patlama patlama gerizekalı. Ya ben niye buraya girdim? Gir buraya. Hayır. Ha. Ha. Geldi şerefsiz geldi. Anne. Ah, ah! Oh, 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 oh. Altıma sıçtım. Telefonu direkt bıraktım, altıma ettim. Çok ee, video başladı mı? Tamam.
Ön kapıya gideceğim. Ah, çok korkuyorum. Kaydet şunu. Aşırı korktum. Buradan gideceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Korkuyorum bayağı. Aa, geldim. Aa. Anır mı şerefsiz? Çok hızlı olmalıyım arkadaşlar. Hayatımda hiç olmadığım kadar hızlı olmalıyım.
You can't run away.
Ben bunu yapamayacağım. Ben bunu yapıp geliyorum. Ben videoda heyecanlanıyorum. Ben bunu yapıp geliyorum. Bekleyin. Yes! Yes! Başardım. Vallahi başardım. Vallahi billahi başardım. Huh, şuradaki balondu. Oh. Çok altıma ettim yani. İyiyiz. Süperiz. Çıkıyoruz. Bir dakika lan. Sonraki seviyeye para ne istiyor bu? Ben reklam attı. Reklam. Diğer seviyeye geçtik. Okudum. Yeni canavarlar, yeni kent sizi bekliyor, yeni hikayeler falan. Polis arabası var burada. Dikkat! Tahliye açıklandı. Tüm devriyeler derhal kasabayı terk etmelidir. Farland'in her yeri bir tür canavarla dolu. Muhtemelen askeri üstündeki son kurtulanları şehir hastanesinden alıyor. Çünkü neredeyse hiç ilaç kalmadı. Dikkat! Sopa var. Sopa var. Sopa var. Bunu alabiliyor muyum? Al. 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 Harita her zaman buradaymış. Hayır. Oyunu yükle. Otomatik kaydet. Bir dakika dur lan. Pardon. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Hı, geldim geldim. Koş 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 hızlı hızlı. Bu animasyonu geçeceğim.
İlk defa buraya geliyorum. Tamam. Haritayı aldın kent, sopa. Silah için. Silah için ben nasıl değiştiriyorum? Hı. Tamam, şimdi anladım. Lan! Bu ne lan? Aman ananı. Geber. Geber. Silah daha kolay, dur. Silah geçmeliyim. Bu ki ne lan? Bir dakika, hastaneye gitmem gerek. Buradan hastane nerede? Ha, City Hospital. Hospital ta şu yukarıda, dur şimdi. Nasıl gitmem lazım o zaman? Şu yukarı çıkacağım. Şuradan şöyle gideceğim. Buradan böyle, buradan böyle. Ve buradan da böyle. O zaman devam et. Şuradan gidiyoruz. Bir dakika, doğru yerden mi gidiyorum diye bir daha bakmalıyım. Evet, doğru yerden gidiyorum. Sen kimsin lan? Buradan gitmemiz lazım. Gel lan buraya. Ananı ananı geliyor. Geber. Ağzına vurdum. Bir dakika. Tam buradan yukarı çıkmamız gerek. Yani şöyle galiba. Yok. Hastane diğer tarafta kalıyor. Yani burada kalıyor hastane. Burası da kapalı. Dur şöyle geçebiliriz. Aç kapıyı. He, buradan diğer bölüme geçiyormuşuz. Hastane. Oğlum. Hala hastaneye geçmedik. Hala kentteyiz arkadaşlar. Bir dakika. Buradan böyle gideceğiz. Buradan da sağ yapacağız. Ana ne uğradın? Yuh! Yuh! Yuh!
Şerefsize bak ya. Beyzbol sopasıyla gezeceğiz. Korkuyorum. Burada av tüfeği mermileri var. Şu bak bak. Piç vurdum. Gel lan. Ağzına. Gel lan. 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 Ölüyorum ölüyorum. Medkit kullandım. Buradan aşağı gideceğiz. Buradan yukarı çıkacağız. Buradan böyle yapacağız. Buradan da böyle gideceğiz. Lan geldik. Vallahi geldik. Haha. Wow. İşte şimdi sıçtınız. Evet arkadaşlar, ben şu reklamı izleyip geliyorum. Buna beş lira vermem. Reklam izlerim daha iyi. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, hastane bölümümüz açıldı ama arkadaşlar bence hastaneyi sonradan oynayalım. Bunu ben sonraki bölüme saklıyorum arkadaşlar. Sonraki videoda, belki sonraki video bu Death Park serisinin ikinci partisi olmasa bile hastane bölümünü oynayacağım arkadaşlar. Diğer bölümleri oynayacağım. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu arada aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı... Bir dakika lan. Yanlış oldu, bir dakika. Oyundan nasıl çıkılıyor lan? Ha, oyunu yükle diyeceğiz. Otomatik kaydet diyeceğiz. Tamam. Niye bu otomatik giriyor ya? Şerefsiz midir nedir? Oyunu yükle. Ana menüye gideceğim, ana menü. Kredi ne? Çıkmak istediğine heh. Eminim. Tamam. Şimdi oldu.
Have you already peed in your pants?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz ve
We will just play.
kes lan. Bay bay.